Dünyanın en derin gemi enkazı. Ve bu <laughs> gemi enkazı bir savaş gemisi. Amerika'nın savaş gemisi. altı okyanusta altı kilometreden fazla derinlikte bulunuyor, çekiliyor. Önce bazı görüntülerine bakacağız. Sonra yine seviyeli haberi bu konudaki okuyacağız. Ama bazen böyle şeyler göstermek de hoşuma gidiyor. İnsan bu haberlerin gerçek haber olduğunu daha net anlıyor. Benim mesela bu okuma videolarıyla ilgili, bizim bu size tavsiye ettiğim kaynaklarla ilgili sevdiğim bir nokta bu. Bunlar gerçek haberler. Gerçek sitelerde olan gerçek haberler. Hepsinin kaynakları var. Bayağı gerçek haberi de isterseniz okuyabiliyorsunuz ve gerçek videoyu izleyebiliyorsunuz. Böyle e, yani aslında gerçek olmayan, önemi olmayan örnek metinler bilmem neler değiller yani. Bir bakalım, videonun bir otuz saniyesine bakacağız, sonra habere geçeceğiz.
This is the world's deepest known shipwreck, located more than four miles or some six thousand five hundred meters below the surface of the Pacific. The numbers five five seven identify it as the U S S Johnston, filmed for the first time underwater by a remote-controlled submersible. This destroyer was one of several U S Navy ships sunk battling a vastly superior Japanese fleet during a furious battle off the coast of the Philippines during World War Two.
These little ships, fighting a desperate battle for time, used everything in the book to stay afloat.
How did you feel seeing the
Evet. Şimdi böyle bir şey. Dediğim gibi Amerika'nın savaş gemisi İkinci Dünya Savaşı sırasında Japonya tarafından batırılıyor. Ee, şimdi ayrıntılı olarak okuyalım. Tam olarak ne olmuş, ne bitmiş, nasıl batırılmış, niye batırılmış, ne, ne, tam olarak ne derinlikteymiş hepsine bakacağız. Başlayalım. Shipwreck. Ship gemi demek, wreck de enkaz demek burada. Shipwrecks gemi enkazı. An American uh, ocean exploration team has filmed the world's deepest known shipwreck for the first time. Amerikalı bir okyanus keşif ekibi has filmed, uh, videosunu çekti, filmi aldı. The world's deepest known shipwreck. Dünyanın en derin, dünyanın bilinen en derin, known bilinen demek. Dünyanın bilinen en derin e, gemi enkazını ilk kez videoya çekti, filme aldı. The ship is a World War Two uh, U S Navy battleship called the U S S Johnston. Gemi İkinci Dünya e, Amerika Birleşik Devletleri denizci savaş gemisi. Called, bu called dediği de kimse kimseyi aramıyor. Artık neredeyse ileri seviyeye yaklaşıyorsunuz. Bunu bilmeniz lazım. İsmini söylüyor. Called the U S S Johnston. Geminin adı buymuş. It was sunk by the Japanese Navy on October the twenty-fifth, nineteen forty-four during the Bat- Battle of Samar in, in the Philippine Sea.
Şimdi sink batmak, sunk ikinci hali bunun. Ee, yok, üçüncü hali olması lazım. Aynen, üçüncü hali. Ne diyor? It was sunk, batırıldı by the Japanese Navy. Ee, Japon deniz, denizcileri tarafından batırıldı. On ne zaman? Ee, October hangi aydı söyleyin bakalım. Ekim, değil mi? <laughs> yirmi beş Ekim bin dokuz yüz kırk dörtte batırılmış. During the Battle of Samar in the Philippine Sea. Filipin Denizi'ndeki Samar Savaşı sırasında e, batırılmış. Samar'ın Türkçe Samar Samar. Biz de Samar diyoruz herhalde. Bu Samar neresiyse artık. E, o savaş sırasında batırılmış. The wreck now sits on the ocean floor at a depth of around uh, six thousand four hundred fifty-six meters. Enkaz now sits on the ocean floor. Floor e, bina olarak kat demek ama aynı zamanda yer anlamı var floor'un. Burada ne diyor yani? Okyanus, zem, okyanus zemininde e, altı bin dört yüz altı metre derinlikte duruyor diyor şu anda enkaz. Bu arada bu sayıyı okurken şeye dikkat edebilirsiniz. Genelde daha ana dili İngilizce olan insanlar özellikle şu onlar basamağına gelmeden önce and derler. Yani şu şekilde six thousand four hundred fifty-six meters. Yani hemen şu elliye geçmeden önce and diyorum. Yani onlar basamağına gelmeden önce. Tamam, on, yirmi, otuz, kırk neyse veya şurası direkt dört yüz altı olsaydı, şu elli üç olmasaydı six thousand four hundred six meters diyecektim mesela. Size ek bilgi. Devam edelim. The film crew managed to go down to that incredible depth and uh, darkness and map and film the whole shipwreck. Film crew yani bu çekim ekibi managed to go down. Manage becer, manage burada manage yönetmek anlamı var. Bir de becermek anlamı da var. Burada becerdiler diyor. Başardılar diye de diyebiliriz. Neyi becermişler? To go down uh, to that incredible depth. O inanılmaz depth derinlik demek. O inanılmaz derinliğe gitmeyi başarmışlar, inmeyi başarmışlar. And darkness. O inanılmaz derinliğe ve karanlığa inmeyi başarmışlar. And map and film the whole shipwreck. Ve tüm e, whole tüm demek bu arada. Bu da kritik. Whole world mesela, the whole world desem mesela tüm dünya olur. The whole country desem tüm ülke olur. Ne diyor bu? Neyi başarmışlar ve? E, tüm gemi enkazının haritasını çıkarmayı ve onu kayda almayı başarmışlar diyelim. Burada map haritasını çıkarmayı kastetmiyor aslında da hani tamamını göstermeyi, yani her yerine gitmişler, her yerine ayrıntılı olarak bakmışlar, ortaya çıkarmışlar gibi. Tam haritasını çıkarmak değil aslında ama e, öyle demiş oldum. Anlayın. Ne, ne dediğimi anlayın, o önemli. Bu artık birkaç kere söyledim bunu. Artık burada kritik olan şey şu, daha da ileri seviye şeylere geliyoruz. Özellikle şimdi bu B bir plus diyorum buna ama B iki, C bir haberleri de geleceğiz. Ben her zaman yüzde yüz çeviremeyebilirim. Bazı kelimelerin zaten Türkçe karşılığı bile yok. Onları da size açıklayacağım. Önemli olan şey Siz anlayabiliyor musunuz anlamı? Önemli olan şey o. Anlamını anlıyorsanız problem yok. Kendiniz okurken de yine o şekilde. Mükemmel Türkçe'ye çevirmeye çalışmanıza falan <laughs> gerek yok kendi kendinize okurken. Benim sizden isteğim anlayın. Anlamaya çalışın. Önemli olan siz anladınız mı o cümlenin ne dediğini? Anladıysanız tamam. Ee, devam edelim. Bütün gemi enkazını çekmişler. They filmed the ship from a specially built submersible that can deal with the pressure of the deep ocean. Gemiyi çekmişler. From e, özel, specially özel built submersible. Özel inşa edilmiş e, bir deniz altından. Submersible yani denizaltı aynen. Bir deniz altından e, ve bu denizaltı nasıl bir denizaltıymış? Submersible that can deal with the pressure of the deep ocean. E, deal, deal with, bu arada şu sadece deal değil, deal with şu bir kalıptır. Şurası, şu bir kalıp. Bu şu demek. E, baş edebilmek demek. Deal with nokta nokta dediğiniz zaman nokta noktayla baş edebilmek demek. Bu nasıl bir e, denizaltıymış? Pressure e, basınç demek. Derin okyanusun basıncıyla baş edebilen e, özel inşa edilmiş bir denizaltı kullanarak yani bu gemiyi çekmişler. They discovered it was about thirty meters deeper than previously thought. Onlar keşfettiler. Neyi keşfettiler? It was about thirty meters deeper. E, it dediği gemiden bahsediyor, değil mi? Neymiş? Bu gemi otuz metre daha derinmiş than previously thought. Önceden düşünülene göre. The filming took place during two eight-hour dives. Ee, bu çekim took place, yer aldı. During two eight-hour dives. İki, iki tane sekiz saatlik e, dalış sürmüş yani bu çekimlerin yapılması. The explorers are from a company called uh, Caladan Oceanic. Bu arada bu şimdi bir bu çekimi yapan şirketten bahsedeceğiz. Şirketin kurucusu cidden acayip bir adam. Bu ben de bu haberde ilk kez gördüm <laughs> ama cidden acayip bir adam yani. Şimdi onu öğreneceğiz. Bayağı acayip. Aa, ama güzel yani. Aslında insan yapmak ister öyle bir şey ama kolay değil. Ne, ne olduğunu şimdi anlayacaksınız. The explorers are from a company called Caladan Oceanic. Aa, keşifçiler, kaşifler are from a company, bir şirkettenler. Hangi şirkettenler? E, bu Caladan Oceanic veya Caladan Oceanic şirketindenler. Its founder is Victor Vescovo. Founder kurucu demek. E, bu şirketin kurucusu Victor Vescovo'ymuş ve bu adam nasıl bir adammış? A former U S Navy Commander. Former eski demek. Yani eski bir e, Amerika Birleşik Devletleri denizci kumandanıymış, komutanıymış. He has a passion for adventure and for visiting some of the world's hardest to get to places. He has a passion. Passion tutku demek. Onun bir tutkusu var diyor. For adventure, uh, macera için, and for visiting some of the world's hardest to get to places. Ve Ziyaret etmek için. Neyi ziyaret etmek için? Some of the, some of the bazı demek. Ba, neyin, hangi bazı? Some of the world's hardest to get to places. Dünyanın bazı en zor, gitmesi en zor olan yerlerini ziyaret etme konusunda bir tutkusu varmış ve macera konusunda bir tutkusu varmış. Burada yine sizin çıkaramayacağınız şey şurası olabilir. World's hardest to get to places. Get to bir yere varmak, bir yere gitmek demek. Ee, mesela I will get there dediğiniz zaman oraya varacağım. I, I got home, eve vardım. Ee, mesela get to, hardest to get to dediği zaman da gitmesi en zor olan yerler demiş oluyor. He holds the record for being the first person ever to get to the uh, top of all the world's continents, both <laughs> poles and the bottom and the bottom of all the world's oceans. O rekoru elinde bulunduruyor. Hold, hold normalde tutmak demek. Tutmak bir şeyi. Hold the record dediğiniz zaman rekoru elinde bulundurmak diyor, diyoruz biz Türkçe'de buna. Rekoru elinde bulunduruyormuş. Hangi konuda? For being the first person ever. İlk insan olma konusunda, gelmiş geçmiş ilk insan olma konusunda hangi konuda? To get to, bakın yine get to demiş yine. To get to the top of uh, all the world's continents. Top of, yani çıkmak, varmak burada anlamında kullanmış get to yine. Top of tepe demek. Yani bir şeyin tepesine çıkmada ilk insanmış. Neylerin? Dünyanın bütün kıtalarının iki tane kutupu, kutbun, güney kutbu ve kuzey kutbu. And the bottom of all the world's oceans. Ve dünyanın tüm okyanuslarının dibine inmek, bunu yapan ilk kişiymiş. Bunların hep hepsine gitmiş. Herhalde mesela tepesine dediği belki her kıtadaki en yüksek dağın tepesine çıktı tahminen. Benim tahminim buradan anladığım. Belki onun dışında okyanusların en derin kısımlarına inebildiğini zannetmiyorum. O kadar <laughs> insanlar ine, inebilecek yani çok mümkün değil gibi basınçtan dolayı. Ama belki inilebilen en aşağı yere inmiştir bütün okyanuslar için. Yani benim yorumum yine dediğim gibi. Cidden kutupların yine en tepesine çıkmış anladığım <laughs> kadarıyla. Yani çok acayip. Çok acayip. Var bayağı efsane bir olay bence. Ya böyle şeyleri aslında insan biz de yapmak istiyor. Ya bütün dünyadaki kıtalara gideyim, bütün dünyadaki tüm ülkelere gideyim, gezeyim, göreyim bilmem ne. Tabii herkesin böyle derdi yok. Gezmeyi seven var, sevmeyen var. Ama cidden bunu böyle şeyleri seven ve gidip ciddi ciddi yapan kişi sayısı az yani harbiden. Adam yapmış. Ee, devam edelim. Mister Vescovo said the mission to film the U S S Johnston was a personal one because that ship and his submersible were made in the same shipyard and both served in the U S Navy. Mister Vescovo dedi ki, Mister Vescovo dedi, e, Mister bizdeki Bey gibi bir şey. Vescovo Bey diyor yani temelde. Mister Vescovo dedi ki, the mission to film the U S S Johnston, mission görev demek. Ee, burada misyon anlamı da var direkt ama burada görev anlamında kullanmış.
Bu U S S Johnston'ı çekme görevi diyeyim was a personal one. Kişisel bir şeydi. Çünkü o gemi ve onun, yani bu Vescovo'nun denizaltısı were made, yapıldı, in the same shipyard. Aynı tersanede yapıldı. Shipyard tersane. Gemilerin yapıldığı yere tersane denir. Bilmeyen arkadaşlar için. E, aynı tersanede yapıldı and both served in the U S Navy. Ve ikisi de, yani hem denizaltı hem bu gemi, both ikisi de demek, served in the U S Navy. İkisi de Amerika Birleşik Devletleri e, deniz biriminde, denizcileri arasında hizmet verdi diyor. He said, o dedi ki, as a U S Navy officer, e, bir Amerika denizci asker olarak, I'm proud to have helped bring clarity and closure, closer, uh, closure to the Johnston and his crew, its crew, and the families of those who died on it. Bir uh, Amerika denizcisi olarak I'm proud to have helped, gururluyum, proud gururlu demek. Gururluyum to have helped, yardım ettiğim için, neye yardım ettiği için? Help bring clarity and closure, closure to the Johnston. Clarity netlik, closure da kapanma, bitirme. Yani burada şunu kastediyor. Bu ölen askerlerin yakınları ölmüşler tamam ama hani vücutlarına ulaşamıyorsun. Ee, hani bir cenaze bir şey yapabiliyorlar mı bilmiyorum. Hristiyanlıkta yapılıyor mu öyle direkt vücut olmadan, yani sıkıntı yani aslında. Ama aslında görsen, veda etsen artık belki o bedene vesaire, o bir yakın için bir closure olmuş oluyor. Bir kapanış olmuş oluyor. Tamam, hani defteri kapatmış oluyorsun. Bu closure'dan kastı o biraz. Kapanış demek tam Türkçe karşılığı ama burada onu kastetmiş gibi. E, ne diyor? Gururluymuş. E, Johnston'a bu netlik ve kapanış getirdiği için gururluymuş. Kime getirdiği için? Johnston'a, yani bu gemiye. Çünkü orada batıkmış. Şimdi artık çıkarılabilecek. Its crew, e, mürettebatına and the families of those who died on it. Ve ailelere, hangi ailelere? Families of those who died on it. O geminde, geminin üstünde ölen kişilerin ailelerine e, bu netlik ve kapanışı getirdiğim için gururluyum diyor. Ki bu az önce mesela şu arkadaşımız. Yok, bu değil. Hemen gösterelim.
The I D numbers of the U S S Johnston.
In a way,
Bu arkadaş anladığım, anladığım kadarıyla benim şu o gemiyi bulan, hani <laughs> bütün işte kıtaların en tepesine çıkan falan, anladığım kadarıyla bu adam. Ee, yüzde yüz emin değilim ama bu olması lazım. Yani E, o şekilde yine sizden isteğim şu. E, kendiniz de bir haberi okumaya çalışın. Bakın, bakın bakalım okuyabilecek misiniz? Haberin linki videonun en altında. Ayrıca direkt habere dönüp videoyu durdurup video üstünden de okuyabilirsiniz direkt. Kendiniz bir okuyun. Bakın bakalım ne kadar iyi okuyabiliyorsunuz. Hepsini benimle beraber okudunuz <laughs> sonuçta. Ee, okuyamazsanız sözlükten bakın, çıkarmaya çalışın. Hiçbir türlü çıkaramadınız. Bakın bakalım ben nasıl okuyorum, ben nasıl anlatıyorum. Ee, o şekilde yaparak her videoda gittikçe daha da geliştirebilirsiniz İngilizcenizi. Yapmanızı tavsiye ederim mutlaka. Ayrıca abone olmadıysanız olun mutlaka ki bütün bildirimlerinizi de açın bu arada. Çünkü hafta yedi gün video veriyorum. Her gün YouTube size <laughs> İngilizce çalış diye bildirim gönderecek yani. Onun dışında ne var başka? Video açıklamasının sonuna şeyleri de koyuyorum. Bütün bu, bu seviyede okuduğum tüm haberlerin P D F'lerini, içinde metin var, bir sürü egzersizler var vesaireler var. E, video açıklamasının sonunda yine alabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Başarılar.